İşittiniz mi komşu? Joseph ve Hekim Harun'un kellesini ibret alem için asıvermişler meydana.
Gördüm ebleh suratlarını. Bildim bileli sevmez idim zaten o Yozef melununu.
Rahmetli kadımız Burhanettin Efendi'ye kıymışlar caniler. Şunların cüretine bak hele.
İyi de bunca kötülüğü Dilaver Bey'den bir haber mi etmişler yani?
Eder o melunlar eder. Hele o Yozef fırıldağı yok mu? Ne anasının gözüdür. Karda yürür, izini bırakmaz melun. Ama akıbetleri Kadı Mahmud Efendi'ye kadarmış işte. Allah ateşlerini bol eylesin inşallah.
Amin.
Amin, amin.
Medreseye geç kalmayayım de. Müsaadenizle baba. Eline sağlık anacığım.
Afiyet olsun oğlum. Heybenin yanına öteberi yiyecek bir şeyler koyduydum.
Selamünaleyküm Mahmut Efendi. Bil bakalım ben kimim?
Yeni konağın işi epey uzayacak gibi bey. Sandıktan eşyaları geri çıkarayım mı?
Hı? Çıkar.
Bir de Zişan Hanım'la konuştuydum geçen de. Ne diller döktüysem de Bursa'dan göçmemeye ikna edemedim.
Ya onun bir kabahati yok ki, o ne diye göçer. Kafi miktarda mal bıraktırdım. Onun geçimini sağlar onlar.
Mesele geçim meselesi değil ki bey. Kimsenin yüzüne bakacak hali kalmamış. Bey. Niçin yüzün gülmez? Ne istersin? Nedir bu ızdırabın?
Keşke bilsem.
Nazırzade Hazretlerinin vefatı hepimizi üzüntüye gark etse de sen de tesiri epey başka oldu bey. Ol vakitten beridir gözünün feri söndü.
Benim yaslandım daha göçtü. Ben kadı olsam ne? Müderris olsam ne? Ne fayda?
Zişan. Zişan'ım. Nihayet. Yaklaş. Yaklaş bir kokunu alayım. Çok özledim seni.
Konak gitti. Mal mülk ne var ise el koydular.
Olsun. Zindandan çıkan da gene çalışır kazanırım. Yeter ki biz bir olalım.
Malı mülkü kazanırsın da haysiyetini kazanamazsın Dilaver.
Zişan, halimi görmez gibi bir de sen mi vurmaya geldin?
Orhan'la birlikte İznik'e rahmetli babamın toprağına gideceğiz. Gayrı Bursa'da duramam.
İyi akıl etmişsin. Gidin. Zindandan çıkan da yanınıza varırım. Allahu alem. Çok durmam. Kabahatin çoğu Yosef'teydi zaten. Beni anca...
Gelme Dilaver. Bundan gayrı yolumuz çatallanır.
Zişan, sen ne dersin? Sizden gayrı hayatım mı var? Sizi bırakmam. Sen benim nikahlı karımsın. Seni boşamam, duydun mu?
Gayrı senden başkasıyla nikahlanacak değilim. Ama huzur isterim. Gölge etme yeter.
Zişan, beni bırakma sakın. Zişan beni burada böyle koma. Zişan, Zişan bırakma beni. Seni bırakmam. Zişan, seni bırakmam.